Müthiş yarışmacılar bir araya gelmişler, birbirlerini eziyorlar. Sıra Sezin Hanım'da. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyi, çok iyi.
Hala iyiyim.
Daha da iyi oluruz.
İnşallah.
Kenara bir 9800 koyarsınız.
İnşallah.
Derdi Elif Hanım çeker.
Yani biz Elif Hanım'la çok öyle konuşmamıştık. <laughs> Diğer.
Siz bayağı bir konuşmuşsunuz birbirinizle.
Aynen.
Hiç kimse konuştuğunu yapmadı gördüğünüz üzere.
Ya evet, hiç kimse konuştuğunu yapmadı. Bakalım çıkışta inşallah hala güzel böyle mutlu yüzlerle çıkabiliriz.
Yani Duygu Hanım'ın yüzünde öyle bir tebessüm var ki beni birinci sıraya koymasalar da siz görürdünüz der gibi bakıyor.
Aynen öyle ve hani herkes çok çok güzel performanslar gösterdi.
Fark ettiğiniz üzere. Müthiş yarıştınız.
Ben onların sorularıyla öyle bir performans gösterir miydim bilemiyorum açıkçası.
Bu da mı bir taktik Sezin Hanım?
Yok, taktik yok.
Hı?
<laughs> Taktik yok.
Bam bam bam. Biraz da kendinizden bahsedin.
İnşallah.
Neler yaparsınız?
Ben makine mühendisiyim. Özel bir sektörde yaklaşık 8 senedir çalışıyorum.
Maşallah.
Evet. Onun dışında bu yarışmayı çok büyük bir tutkuyla takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Her gün takipçinizim. Ve
Birçok uğraşlarınız da varmış. Onları da öğrendik. Dans edermişsiniz.
evet, evet dans ediyorum.
Vakit bulabiliyor musunuz bu yeni normal şartlarında?
Şu anda hayır, şu anda bulamıyorum maalesef.
Zor değil mi?
Zaten ikili bir dans olduğu için de çok zorlu. Dolayısıyla eşim de bilmiyor Latin dansları. Dolayısıyla onunla da yapamadığımız için evde tek başımıza.
Hayret, o konuda evde demokrasi var mı?
Evde demokrasimiz var.
Ben Latin danslarıyla ilgileniyorum. Sen ilgilenmesen de olur.
Yani daha önceden ilgilendiğim için onun devamını getiriyorum diyelim.
Ha, beyefendiyi de zorlamıyorsunuz.
Aynen öyle, onu da zorlamıyorum.
Vallahi heykeli yapılacak insansınız.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrik ederim. İnşallah beyefendiyi de mutlu edecek, gururlandıracak bir sonuç alırsınız.
İnşallah. İnşallah.
Her şeyden önce kazanın ya da kaybedin. Mutlu ayrılın. Arzumuz, isteğimiz o.
İnşallah. Yani buradan mutlu ayrılacağıma çok eminim.
Pek güzel.
Ne olursa olsun.
9400 artı 5 saniye o mutluluğu katlar bence.
İnşallah, öyle diyelim.
Bu arada 5 değilmiş, 6 saniye arttırdılar.
6 saniye, tamam.
Onu kafamıza yazalım. 9400 artı 7 saniye diyelim. Olur mu?
Yani 4 harf maksimum.
4 harf.
Tamam, tamamdır.
En fazla 4 harf. Başlasın mı?
Başlasın.
Buyurun gelsin. İşi ve inancı gereği öğüt veren kişi. İşi de inancıyla ilgili bu kişinin. Ve öğüt niteliğinde konuşmalar yapıyor.
İmam gibi.
Güzel.
İmam değil.
Değil.
İmam olmaz zaten.
Ne veriyor efendim? Öğüt değil de hocanın verdiği şey.
Vaaz, vaiz. Evet.
Vaiz. Haydi gelsin yenisi. Şöyle bir soru. Birleşik Krallık bölgesinde soyluluk veya üst mertebe ifade eden unvandır. Erkekler için.
Kont.
Kont pek Birleşik Krallık'ta hani kontlar kamarası hiç duymadım. Ama
Böyle Birleşik Krallık.
hani avam kamarası, bir de kontlar mıydı o?
Kontlar değildi.
Dükler miydi yoksa? Dükler de değildi. Baronlar? Hayır.
Bulursunuz bunu.
Gelmedi. Kont değil, dük değil, düşes.
Nokta nokta Elton John'un bile var unvanı.
Sir, şey, aa, hayır hayır hayır.
Sir miydi o? Sir miydi o yoksa ya? Yok hayır.
Gelmedi maalesef. Elton John'un ünvanını hatırlıyorum. Çıkınca da muhtemelen Sir Elton, Lord, evet, evet.
Galiba Elton John'unki Sir'dü. Yoksa Lord muydu? Lord.
Kötü oldu bu soru. Olsun.
Rahatladık efendim.
Şimdi ben zaten bunu amaçlıyordum.
Hı.
Ne zaman rahatlayacağım diye düşünüyordum. Şu anda acayip rahatladım.
Oh, bize bir alkış daha ne olur.
<laughs> Aynen.
O rahatlıkla devam edelim. Buyurun geliyor yenisi. Makam ve mahal anlamlarında kullanılan bir sözdür.
Harf alayım.
Makam ve mahal. Hatta eskiden mesela özellikle demiryolu taşımacılığında biletleri de ayırırlarmış böyle. Birinci makam, ikinci makam.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık, emin olmak istiyoruz. Bulunan mevki 300 puan değerinde.
Mevki. Hı hı.
Beş harfli tek kelime, sahiplenen bir kelime. Zaten soru da ondan bahsediyor. Yürekten gelen, sahiplenen en sade sevgi sözüdür efendim.
Canım.
Canım. Altı harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Görelim. İstenmeyen birini yanından uzaklaştırmak. Başından
Salmak.
savmak mıydı o?
Salma, salmak.
Savmaktı o. 600 puan.